Banu Çiçek'in kaçırılmasına bir dahlin var mıdır abla? Tuğtekin'i sevdiğime hiç inanmadın. Ertuğrul'dan intikam almak için ona yanaştığımı düşündün hep. Kendi çıkarların için. Ertuğrul'un beni kardeş gibi sevmesine rağmen ikimizi aynı döşeğe sokmaya çalıştın. Şimdi yine kendi çıkarların için Gündoğdu ağabeyimle Goncagül'ün evliliğine mani olmaya çalışırsın. Yine pislik düşüncelerinle ve iftiralarınla.
Yeter. Görmez misin? Şeytan her bir yanımızı sarmış, sinsi sinsi zehrini akıtmakta. Anlamaz mısın? Korkut Bey'in ölmesi sadece bir başlangıç. İstediklerini elde edene kadar önlerine kim çıkarsa onu da öldürecekler. Buna Gündoğdu Bey'im de dahil, Tuğtekin Bey de. Yetti gayrı. Bu kadar saf olma kardeşim.
Herkesi kendin gibi sanırsın değil mi? Kaç kişinin canını yaktın? İnsanların yuvalarını yıktın. Kendi yuvanı da yıktın. Yetmedi mi? Bey karısı olmamı isterdin hep. Oldum işte. Ama bu kez senin kirli oyunlarınla değil. Sevdiğim için oldum. Sevildiğim için. Eğer Banu Çiçek'in kaçırılmasında bir dahlin varsa, eğer Aytolun anamın söyledikleri doğruysa, Dodurga Obası'nın beyi Tuğtekin'in hatunu olarak en ağır cezayı çekmen için elimden geleni yapacağımdan şüphe etmeyiz.